Ben senden çok hoşlanıyorum.
Ya ben şimdi... Ya ben kendimi ilişkiye hazır hissetmiyorum da kursa yazılacak.
Tabii önce bir seviyenizi belirlemek adına bir iki sorum olacak. Mesajınıza kaç dakika içinde cevap verilmezse trip atarsınız? Anında.
Yani görmemiştir belki, işi vardır.
1-5 dakika.
Ya ben sorun etmem öyle şeyleri.
O sizin en düşük kurdan başlamanız lazım. Hiç hazır değilsiniz.
Kızım deprem 5.4 şiddetinde olmadı mı? Biz seninle altının üzerindeki depremlerde evden çıkacaksın diye anlaşmadık mı? Merhabalar bu arada, merhabalar. E sen ne yapıyorsun kızım camda, ne şov yapıyorsun ya? He?
Özgürlük kısıtlama hocamız Özgür Bey. Bu arada sınıfları gezelim biz. Buyurun. Burada da durduk yere sorun çıkartma dersi. Diyelim ki sevgilimizle geziyoruz. Eski sınıf arkadaşlarından bir kız sevgilimize selam verdi. Aklımıza ne geliyordu? Evet. Acaba zamanında bu kevaşeyle bir şeyler mi yaşadılar?
Ne yapıp edip haklı çıkıyor.
Burada da trip atma dersimiz var. Hocam arkadaş yeni kaydoldu da sınıfları gezdiriyorduk, kusura bakmayın. Peki. Kendisi gördüğünüz gibi profesör bu konuda.
Profesör doktor.